Üç boyutlu programlarda oluşturulan objeler Unity'de etkileşimli hale getirilerek oyun içerisinde rahatlıkla kullanılabilmektedir. Unity'nin desteklediği 3 boyutlu programlar şunlardır: 3D Studio Max, Maya, Cinema 4D, Lightwave, Cheetah 3D, SketchUp Pro, Collada, Carrara, Blender. Level'lar oluşturmak, düzenlemek, anında test etmek ve ayrı kaynaklı mobil, web, PC, Mac ve konsollar gibi hedef platform seçebilmek açısından Unity oldukça basit bir ortam sunmaktadır. Unity'nin desteklediği resim formatları PSD, TIFF, JPEG, PNG, GIF, BMP, TEGA'dır. Unity'nin desteklediği ses formatları MP3, WAV, Unity'nin desteklediği video formatları ise şunlardır: MOV, AVI, MPG, MPEG, MP4 videodur. Desteklenen diğer dosya formatları XML ve TXT uzantılı XML ve metin dosyaları oyununuzun çalıştırdığı sürece referans olarak gösterilebilir. Programlama dili olarak Unity, oyun geliştiricilere 3 seçenek sunmaktadır. JavaScript, C# ve Bu adı verilen Python türevi bir dilde kullanılabilmektedir. Aynı objeye farklı dilde yazılmış kodlar bağlanabilir. Unity ayrıca bu üç dilde veri tabanı, düzenli ifadeler, XML ve ağ uygulamalarını sağlayan .NET kütüphanelerinde kullanılabilir.